Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine harika bir tarifle geldim. Tek malzemeyle iki çeşit bayatlamayan kurabiye yapacağım. Hem tatlı hem tuzlu olacak şekilde damaklarda harika bir lezzet bırakmak istiyorsanız buyurun hemen tarifimizin yapılışına geçelim. iki yüz elli gram margarinim var oda sıcaklığında. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Hemen malzemelerimi sayıyorum sırasıyla. iki tane yumurta, bir tane akısını, akını üzeri için ayırıyoruz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı dolusu elma sirkesi ilave edeceğim. Bir kabartma tozu, bir paket vanilinim var. Yarım su bardağı da toz şeker ilave edeceğiz arkadaşlar. Ay, yarısını ayıracağımız için bir, bir tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğiz tuzlusu için. Aldığı kadar da un ilave edeceğiz. Kulak memesi yumuşaklığının bir tık daha kurusu olma alacak şekilde. Eğer videomu izliyorsan like atıp yorum yazmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlarım abone olup bana destek olurlarsa çok sevinirim. Şimdiden ayrı ayrı destek olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok rahat on on beş dakikada yapabileceğiniz bir tarif. Hamurum istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Yarıya ayırıyoruz, yarısını ikiye bölüyoruz. Eşit olacak şekilde yarım su bardağı toz şekerini ilave ediyorum şekerlisi için. Hemen bardağımızın dibinde bir yemek kaşığı bırakıyoruz tuzlusu için yarısını. Hamurumuzun yarısı için. Şekerimi hemen yoğurduma kenara bırakıyorum. Ayırdığım yarısını da hemen tuzlusu için, tuzlu kurabiye için yarısını, bir yemek kaşığı şekerini, bir tatlı kaşığı da tuzunu ilave edip bu şekilde tezgahta güzelce açıyoruz arkadaşlar. Bu yoğurma işlemi mutlaka yap-, yapmalısınız. Çünkü kurabiyemizin hem pürüzsüz ve hem daha gevrek olmasını sağlıyor. Önemli püf noktalarından bir tanesi.
Güzelce açtım. Şekerlisini de keza aynı şekilde yaptım arkadaşlar. Hemen ilk önce tuzlu kurabiyemizin şekline başlayalım. Bu şekilde açıp halka şeklinde yapacağım. Tazlıyı, tatlıyı ya da tuzluyu güzel ayırt edebilmek için bu şekil bence ideal. İstediğiniz şekilde verebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey ama ben bu şekilde yapıyorum. Çok güzel oluyor aslında. Hemen hepsini yaptım arkadaşlar. Tezgahın üzerinde ayırdığımız beyaz, yumurta beyazını güzelce çırpıp hepsini bu şekilde sürüyorum. Tezgahı bu şekilde yapmak daha kolay oluyor. Tepsimizi batırmamış oluyoruz. Hem daha kolay oluyor, daha çabuk oluyor. Hemen susamı da hemen burada döküp de sonra da tepsimize düzeceğiz arkadaşlar. yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde üzeri kızarana kadar yirmi yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Bu şekilde hemen tatlım şekerli olanın yapılışına geçelim. Ceviz büyüklüğünün bir tık küçüğü olsa daha güzel oluyor. Tabi istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Bu şekilde hem çok güzel hem de çok rahat oluyor. Yumurta akına bandırıp hemen e, susama da bulayıp hemen tepsiye düzeceğiz arkadaşlar. Çok kolay, çok basit ve de çok güzel oluyor. Şekil olarak da çok güzel oluyor gördüğünüz gibi. Hemen tepsimizin kenarında biraz yer vardı. Hemen fırınımızı açıyoruz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.